Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, tevazu sahibi olmak tavsiye ediliyor. Siz de bunun ne demek olduğunu daha önceki programlarda anlatmıştınız. Bir insan nasıl tevazu sahibi olabilir diye. Yani bugünkü tabirle alçak gönüllülükten bahsediyorum. Şimdi özellikle bu zamanda tevazu sahibi olan insanlar genellikle aşağılanıyor. Yani dünyada çok fazla belki de işine yaramıyor insanın ama tevazu sahibi insan bunun karşılığını ahirette mi görecek? Yani karını orada mı görecek, elde edecek?
Şimdi Mustafa Bey, kitaplarda anlatılırken deniyor ki bir kimsenin iyi olabilmesi için bunun iyi bir Müslüman olması lazım. Yani iyi bir Müslüman da doğru bir itikada sahip olur. Kendisine lazım olan fıkıh, ilmihal bilgilerini öğrenir. Ve bunlara uygun hareket eder. Böyle olan bir Müslüman ilim öğrendikçe, ibadet edip yükseldikçe tevazu gösterir, alçak gönüllü olur. İtikadı bozuk, bidat ehli bir kimse ise ibadet ettikçe, bilgisi arttıkça büyüklenir, kibirlenir, herkese tepeden bakar, kibirli olur. Kibirli olur. Yani ölçüyü bildirmişler. Hatta bir hadise anlatıyorlar kitaplarda da. Vaktiyle bir abid, abid çok ibadetten demektir. İbadet etmek üzere dağa çıkmış. Ve orada ibadet ediyor. Kimseyle görüşmüyor, etmiyor. Bir gece rüyasında falan ayakkabıcıya git, senin için dua etsin denir. Abid dağdan iner, adamı bulur, ne iş yaptığını sorar. Adam gündüzleri oruç tutup ayakkabı işlerini çalıştığını, kazandığı parayla ailesini geçindirdikten sonra fazlasını sadaka verdiğini söyler. Abid adamın güzel bir iş yaptığını anlar fakat kendisinin dağda sırf ibadetle meşgul olmasını daha iyi bulur. Ve tekrar ibadetine döner. Yine gece rüyasında ayakkabıcıya git ve ona bu yüzündeki sararmanın sebebi ne diye sor denir. Abid tekrar iner dağdan, ayakkabıcıyı bulur ve der ki bu yüzündeki sararmanın sebebi ne? Ayakkabıcı der ki kimi görürsem, kimi görürsem bu kurtulacak da ben helak olacağım der ve kendimden korkarım. Yüzümün sararması bundandır der. O zaman abid anlar ki bu korku ve tevazu üstünlüğün alametidir.
Kunduracı deyip geçmeyeceksin yani.
Tabii.
<laughs>
Şimdi başka bir hadise de anlatıyorlar. Yine iki kardeş olarak anlatılıyor. Birisi dağa çekilmiş ibadet yapıyor. Öyle bir dereceye gelmiş ki bezden yapılmış kese dikilmiş yani. Evet. O kesenin içine sütü koyuyor ve getiriyor. Akmıyor. Ve o kardeşinin yanına geliyor. Ayakkabıcının yanına geliyor falan. O bakıyor onun hani bak hani bizim derecemiz böyle oldu der gibi bir hali var falan. Diyor ki kardeşim diyor benim diyor bir yerde bir işim var. Ben gelinceye kadar şu dükkana hani vekalet edebilir misin? Olur diyor. Kesede asılı. Ondan sonra orada şey yaparken bir kadın müşteri geliyor. Başka bir kadın müşteri geliyor falan. Diğer kardeşi geldiği zaman bakıyor ki kese akmaya başlamış. <laughs> Sütler iniyor aşağıya. Sonra dönüyor diyor ki dağda evliyalık kolay.
Değil mi? Bir de burada insanların içinde.
Ve o bezden kesenin içerisine sütü koyup da kendini üstün görme. Kendini üstün görme. Ve neticeye bak. Dolayısıyla tevazu sahibi olabilmek için de kitaplarda ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki dünyaya niçin geldiğini, nereye gideceğini bilmek gerekir. İnsan hiç yoktu. Önce bir şey yapamayan, hareket edemeyen bebek oldu. Şimdi de her an hasta olmak, ölmek korkusundadır. Nihayet ölecek, çürüyecek, toprak olacaktır. Dünya zindanında her an ne zaman azaba götürüleceğini beklemektedir. Ölecek, leş olacak, böceklere yem olacak, kabir azabı çekecek, sonra diriltilip kıyamet sıkıntılarını çekecektir. Cehennemde sonsuz yanmak korkusu içinde yaşayan kimseye tekebbür mü yakışır, kibirlenmek mi yakışır, yoksa tevazu mu? Onun için de ehl-i sünnet alimleri, evliya-i kiram buyuruyorlar ki toprak ol toprak, gül bitsin sende, ancak topraktır kavuşan güle buyurmuşlar. Dolayısıyla her nimet sahibi haset edilir. Haset edilmeyen tek bir nimet varmış Mustafa Bey.
Ne demiş? Neymiş hocam?
O da tevazuymuş. Tevazu kimde olursa olsun sahibini mahcup etmez. Zira tevazu her iyiliğin anahtarıdır. Tevazunun zıttı olan kibir ise her iyiliğe engeldir. Bunun içinde alçak gönüllü olan kurtulur, kibirli olan ise yanar buyurmuştur. Ya hakikaten şimdi hele mevki makam sahiplerinin veyahut da para pul sahiplerinin tevazusu daha güzel yakışıyor. Fakir elinde avucunda hiç imkanı olmayıp da insanlara tepeden bakan kibirli fakir de çok çirkin olur.
Tamam? Çok çirkin olur hakikaten.
Evet.
Elinde avucunda hiçbir şey yok. Ama mevki makam sahibi elinde imkanları var ama tevazu sahibi. Gerçekten aynı şekilde yakışıyor. Yalnız bu konuda bizi izleyen ve dinleyenlerin hatırına da gelebilir. Şimdi tevazu sahibi olmak öyle ilimle falan da olmaz. Bu hal haline gelmesi lazım. Hal haline yaşarken. Çünkü öbür türlü mesela tevazu yapmak deniyor.
Tevazu göstermek deniyor.
Tevazu göstermek. O tevazu yapmak sırıtıyor. Ya sen karşıdaki hisseder onu. Hemen anlar. Ama tevazu ehli kalbe yerleşmiş, hücrelerine yerleşmişse o tabii olarak hareket eder. Onun için insanların hemen sevgisini kazanır o. Hemen sevgisini kazanır. Ve çünkü o pozitif enerji yayıyor. Öbürsü negatif enerji yayıyor. Böyle kendisini şey göstermeye çalışıyor. Hani bazıları alim göstermeye, bazıları böyle derviş göstermeye, bazıları kendilerini sofi göstermeye, <laughs> bazıları ne bileyim ehli tarik göstermeye çalışıyor. Göstermeye çalıştığı için de sırıtıyor. Hani benim hatırıma şey geliyor böyle. Dedim ya bazen hani çok usta bir terzi senin ölçülerini almış bir ceket şey yapıyor, dikiyorsun. Bakıyorsun hakikaten dedi. Halk arasında cukka gibi oturmuş derler.
Evet.
Öyle bir tabir kullan.
Cuk diye oturmuş yani.
Ha, cuk diye oturmuş. Böyle oturmuş. Ama öbürüsü de acemidir. Kolu buradan çıkmıştır. <laughs> Yakası öbür tarafa düşmüştür. Acayip garip bir şey olur. Acayip garip bir şey olur. Adam tevazu yapmaya çalışıyor. Hatta tevazu sahibi olmak gerekir. Tevazu yapmaya gerek yok. Peki efendim iyi güzel de anlatıyorsunuz da şimdi diyelim ki biz yeni yeni öğreniyoruz falan. Yani gene şey yapmayalım mı? Şimdi önce dille ve aynı şekilde zorla yaparsın. Sonra Allah Teala nasip eder, bu hal haline gelir. Hal haline gelir. Onun için biz de zorlayacağız kendimizi. Yine İslam alimlerinin bir ifadeleri, özür dilerim, onu açıklıyorlar da onu nakledeyim. Tevazu bir haldir. Hiç kimseye tepeden bakmamak ve hiç kimseden de kendini aşağı görmemek halidir. Tevazu sahibi olmak başkadır, tevazu göstermek başkadır. Tevazu göstermeye çalışmak kibirdendir. Çünkü tevazu sahibi olduğunu göstermeye çalışan kimse kendinde bir varlık, bir kıymet, bir değer olduğunu göstermeye çalışmaktadır. Halbuki tevazu sahibi olan kimse kendinde bir varlık görmez. Bu sebeple de tevazu göstermeye ihtiyacı olmaz. Hali zaten öyle. Mahsul ovadaki sulu ve yumuşak topraktan yetişir. Dağda sert toprakta yetişmez. Hikmetle mütevazi olanın Tevazu sahibi olanın kalbinde gelişir. Kibirlinin gönlünde gelişmez. Mümkün değildir bu. Bunun için de kendini büyük gören küçüktür. Kendini küçük gören ise büyüktür denmiştir. Büyüktür denir. Salih kimseleri ziyaret etmemek kibir. Fakirleri ziyaret ise tevazu alamettir. Doğru sözü kabul etmeyip münakaşa etmek, kusurunu bildirenlere teşekkür etmemek, fakirlerin davetine gitmemek kibir alamettir. Kibirli olan iyi bir Müslüman olamaz. Hatta her konuda ben bilirim diyen de yine kibirlidir. Bunun için de din büyükleri buyurmuşlar ki alçak gönüllü olan kurtulur, kibirli olan ise yanar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalın. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, şeytan seni kim yarattı diye vesvese verir. Allah yarattı derse onu kim yarattı diye vesvese verir. Kendisine böyle vesvese gelen kimse ben Allah ve Resulüne iman ettim desin.
Allahümme inni es'elüke fiilel hayrati ve terkel münkerat ve hubbel mesakîn ve en tagfire li ve terhameni ve izâ eradte fitneten fî kavmi feteveffeni gayre meftun ve es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke ve hubbe amelin yukarribuni ila hubbike. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okurlardı. Ya Rabbi, hayır işleri yapmayı, kötü işleri terk etmeyi senden isterim ve miskinlerin sevgisini isterim ve beni bağışlamanı ve merhamet etmeni isterim. Kavmim arasında bir fitne irade buyurduğun zaman beni fitneye düşmeden vefat ettir. Ve senin sevgini, senin sevdiklerinin sevgisini, beni senin muhabbetine yaklaştıracak amelin sevgisini isterim.
Zikredelim dost seni, derim Allah Allahu. İçtiğim tesnim Kevseri, derim Allah Allahu. Hannan Allah ya Allah, Mennan Allah illallah. Hannan Allah ya Allah, Mennan Allah illallah. Ey Kerim Zülfelim, Zikrin fehmiye miftah, etti gönlümü iftah, derim Allah Allahu Hannan Allah. Medet ya Resulallah, Allah illallah. Medet ya Fahri alem, Hannan Allah ya Allah, Mennan. Firkatin nariyle yandım ya Resulallah medet. Vuslatın aşkıyla doldum ya Resulallah medet. Nice takat getirir ol dil, senin methin duyar. Yandı gönlüm külhan oldu ya Resulallah medet. Kesreti cürmü isyandan yüzüm daim siyah. Kıl şefaat ya Resulallah medet. Bin haya ile kapında talibi şefkat umar. Eyle ihsan, kıl şefaat ya Resulallah medet. Hannan Allah ya Allah, Mennan Allah illallah, Hannan Allah ya Allah, Mennan Allah illallah.
Hiçbir müçtehit ve eshab-ı kiramdan hiçbirisi radıyallahu teala anhüm ecmaîn başkalarının içtihatlarına bozuk demedi. Kendilerine uymayanlara fasık ve sapık gibi kötü şeyler söylemedi. Eshab-ı kiramdan radıyallahu teala anhüm ecmaîn sonra gelen müçtehitlerin en büyüğü İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir radıyallahu anh. Bu büyük imam her hareketinde vera ve takva üzereydi. Her işinde Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tam manasıyla tabiiydi. İçtihat ve istinbatta öyle yüksek bir dereceye ulaşmıştı ki buraya kimse varamadı. Kendisinden daha önceleri daha alim ve daha yüksek kimseler geldiyse de onların zamanında sapıtmalar yayılmamış olduğundan doğruyu ayıracak miyarlar hazırlamamışlar, diğer daha kıymetli işlerle uğraşmışlardır. İmam-ı Şafii Hazretleri İmam-ı Azam'ın içtihadının inceliğinden az bir şey anlayabildiği içindir ki bütün müçtehitler İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin çocuklarıdır demiştir. İsa aleyhisselam kıyamete yakın bir zamanda gökten inerek Muhammed aleyhisselam'ın dinine göre hareket edecek ve Kur'an-ı Kerim'den ahkâm çıkaracaktır. Emir Sultan. Buhara'da 1368 yılında doğup Türkiye'mizin manevi zenginliğine zenginlik katan ve Bursa'da metfun bulunan büyük veli Emir Sultan'ı anlatacağız bu bölümümüzde. Emir Sultan, nesebi sevgili Peygamberimize dayanan bir evladı Resul'dür. Onun babası olan Emir Külal Hazretlerinin büyük evliyalara son derece bağlı bir hayat sürmesinin izleri daha küçük yaşta olmasına rağmen Emir Sultan'ın üzerinde de görülür. İlim ve edebin miras bırakıldığı bir büyük ailenin ferdi olan Emir Sultan, daha sonra bakışlarıyla gönüllerdeki kirleri çıkarıp atan, çok uzun uğraşmalar sonrasında bile kurtulunamayan kötü huyları ve istekleri bir anda yok eden Evliyaullah'ın nazarlarına kavuşur.
Zaten ilimde kazandığı mesafeye hal ilmi de eklenince bir veli olur Emir Sultan ve Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle ve izniyle görülmeye başlar kerametleri. Emir Sultan 17-18 yaşlarında babasını kaybetmenin burukluğunu yaşarken kısa bir müddet sonra ceddi Hazret Ali kerremallahu veçhe ona rüyada mübarek topraklara gelmesini ve Resulullah'a selam vermesini ister ondan. Bu rüya elbette haktır. Bunu bilen Emir Sultan Hazretleri vakit kaybetmeden düşer Hicaz yollarına. Yollar kısalır fakat hasret ve vuslat iştiyakı katlana katlana yakar Emir Sultan'ı. Hac farizasını yerine getirdikten ve Kâbe-i Muazzama'ya olan hasretini giderdikten sonra Resulullah aşkıyla yanan ciğerlerini kana kana doyurmak üzere Medine'ye gider. Fakat Medine'de kalınacak yer bulamayınca seyyitlere, yani Resulullah Efendimizin soyundan gelenlere tahsis edilen bir oda olduğunu duyar. Fakat bu odada bulunanlar seyyid olan Emir Sultan Hazretlerini odaya kendisinin seyyid olmadığı gerekçesiyle almazlar. O ise seyyid olduğunu ısrarla söyler. Fakat kimsecikler inanmaz buna. O kendi seyitliğinin inkar edilmesi üzerine pek bir üzülür ve gayrete gelip şu teklifi yapar onlara: Kalkınız, Resulullah'ın mübarek ravdasına varalım ve alemlerin efendisine selam verelim. Resulullah kimin selamına cevap verirse onun seyyid olduğu anlaşılsın. Oradakiler bu alışılmışın dışındaki teklife kendilerinden pek emin bir şekilde peki derler. Şimdi Emir Sultan ve onun seyyid olduğunu inkar edenler Resulullah'ın huzurundadır. Birinci şahıs selam verir Resulullah'a. Fakat mübarek kabirlerinden ses gelmez. Sonra bir diğeri. Yine hiçbir ses yok. Sonra bir diğeri. Hayır, hiçbir cevap yoktur. En son büyük evliya, yüreğinin en derinlerinden gelen bir ses ve büyük bir edeple "Esselamu aleyke ya ceddi" diye selam verir. Biraz sonra kabirden duyulan seslerin en güzeli hem oradaki iddia sahiplerini hayranlık ve şaşkınlığa hem de Resulullah'ın bilmediğimiz bir şekilde hayatta olduğunu inkar eden, ehli sünnet müminlere zulmeden, kabir ziyaretlerini yasaklayan sapık zihniyete bütün zamanlara şamil bir muazzam cevap olacak şekilde ve aleyküm selam ya veledi buyurur.
Emir Sultan'ın seyyidliğini inkâr edenlere şimdi mahcubiyet ve özür, Emir Sultan'a ise af ve ayıplarını yüzlerine vurmamak düşer. Emir Sultan Hazretleri aşık olduğu ve ölünceye kadar kalmayı düşündüğü Medine'ye yerleşmek niyetindeyken bir gece rüyasında Efendimiz aleyhisselam ve Hazreti Ali'yi görür. Hazreti Ali ona: "Ey oğlum, Cenab-ı Hak tarafından Ceddin Muhammed aleyhisselam'la gönderilen dini İslam'ı takva yoluyla öğretmen için Rum iline gitmen işaret olundu. Önünde ilerleyen nurdan 3 kandil belirecek. O kandillerin gözünden kaybolduğu yer, yerleşeceğin mekândır" buyurur. Medine'de kalmak içinde büyük bir aşktır Emir Sultan'ın. Fakat elbette ki en büyük muhabbet uymak, itaat etmektir emre. Ve elbette ki emir edepten üstündür. Emir Sultan yola çıkar. Yolculuk önünde ilerleyen 3 kandilin kılavuzluğunda devam eder. Haftalar geçer, nice diyarlardan geçilir, aşılır nice dağlar, tepeler ve çeşitli ibretli olayların da yaşanmasıyla geçen yolculuğun nişanesi olan kandiller, 3 servi ağacının olduğu bir yerde durur. Burası, evet, burası Bursa şehrinden başka bir yer değildir elbet. Bir sonraki bölümde hayatını anlatmaya devam edeceğimiz Emir Sultan Hazretleri buyurdu ki: Mü'min kardeşleriyle Allah için bir araya gelip Allah rızası üzere sohbet etmek, büyük manevi nimetlere kavuşmanın en büyük anahtarıdır. Malikel mülk, yani her şeyin, her nimetin sahibi Allahü Teala'dır. O halde onun sonsuz keremine sığınıp ondan Celle Celaluhu istemek, yani dua edebilmek ne büyük bir ihsan-ı ilahidir. Hicr, dostluğu bırakmak, dargın olmak demektir. Hadis-i şerifte müminin mümine 3 günden fazla hicretmesi helal olmaz. 3 geceden sonra ona gidip selam vermesi vacip olur.
Selamına cevap verirse sevapta ortak olurlar. Vermezse günah ona olur buyuruldu. Erkek olsun, kadın olsun, dünya işleri için müminin mümine darılması, yani onu terk etmesi, aradaki bağlılığı kesmesi caiz değildir. Gayrimüslim vatandaşlara da dünya işleri için dargın olmak caiz değildir. Onların da güler yüzle, tatlı dille gönüllerini almak, incitmemek, haklarını ödemek lazımdır. Müslüman olsun, kâfir olsun, İslam memleketinde olsun, Darül Harp'te olsun, nerede olursa olsun, hiçbir insanın malına, canına ve ırzına, namusuna dokunmak caiz değildir. İslam memleketinde yaşayan kâfirler ve başka memleketlerden gelen kâfir turistler, kâfir tüccarlar muamelatta Müslümanların hak ve hürriyetlerine maliktirler. Kendi dinlerinin icaplarını yapmakta, ibadetlerini yapmakta serbesttirler. İslamiyet kâfirlere de bu hürriyeti vermiştir. Müslüman Allah'ın emirlerine uymalı, günah işlememelidir. Hükümetin kanunlarına karşı gelmemeli, suç işlememelidir. Fitne çıkmasına sebep olmamalıdır. Müslümanlara ve kâfirlere her yerde iyilik yapmalı, herkesin hakkını gözetmelidir. Hiç kimseye zulm, işkence yapmamalıdır. Müslümanlığın güzel ahlakını, şerefini her yerde herkese göstermeli, her milletin İslam dinine sevgili ve saygılı olmasına sebep olmalıdır. Dargın olana 3 günden önce gidip barışmak daha iyidir. Güçlük olmaması için 3 gün müsaade edilmiştir. Daha sonra günah başlar ve gün geçtikçe artar. Günahın artması barışıncaya kadar devam eder. Hadis-i şerifte sana darılana git, barış, zulm yapanı affet, kötülük yapana iyilik et buyuruldu. Günah işleyene ona nasihat olmak niyetiyle hicreylemek caizdir. Hatta müstehaptır. Allahü Teala için darılmak olur. Hadis-i şerifte amellerin, ibadetlerin en kıymetlisi hubbi fillah ve buğdu fillah'tır buyuruldu. Hubbi fillah Allahü Teala için sevmek demektir. Buğdu fillah Allahü Teala için sevmemek, dargın olmak demektir.